Herkese merhabalar. Monolog başlıyor ya da bitti bile. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyanın kontrol edilmesini istiyoruz açıklamasında bulunmuştu.
Bu Twitter'lar falan var ya.
Yerli ve milli sosyal medya çalışmalarına şimdiden başlandı bile.
Bunun özgürlükle özgürlükle alakası yok.
Kız arkadaşına şiddet uyguladığı öne sürülen Ozan Güven, saldırıya ben uğradım dedi.
Belki ağlamaya programlıdır.
Yazık abi, baksana haline.
Daha sonra bilirkişi olay gecesindeki kamera kayıtlarının silindiğini açıkladı. Belki silinme programdır. Ordu'da dokuzuncu kez alkollü araç sürmekten yakalanan sürücünün ehliyetine iki bin elli dört yılına kadar el konuldu. Unutmayın ki Ordu'da yalnızca sekiz defa alkollü araç sürüp trafik polisine yakalanabilirsiniz. Devam edelim. Bursa Ağır Ceza Mahkemesi cinsel saldırı gerçekleşmiştir dese de Yargıtay kararı babacan bir tavır olarak gördü. Yargıtay Kararları dergisinin Ağustos ayı konusu cinsel saldırı nasıl düşürülür olacak. Fen bilgisi öğretmeni uyuşturucu satmaktan tutuklandı. Yerli ve milli Walter White'ımız hayırlı olsun. Uyarlamaya falan gerek kalmadı.
Elimi kolumu gözümü bağladın.